Gece yarısıydı. Oğuz, köhne evin tozlu kitaplığına göz atarken eski ve yıpranmış bir defter buldu. Sayfalarını açtığında içinde garip semboller ve karanlık dualar yazılıydı. Merakı galip geldi, bir dua okudu. Ani bir soğuk dalga evin içini sardı. Kitaplıkta duran antika aynada bir şey belirdi. Oğuz'un yansıması değildi bu. Ayna, uğursuz gözlerle ona bakan solgun bir yüz gösteriyordu. Gözleri kapkara, dudakları ise hareketsizdi. Ne yapacağını bilemeden donakaldı. Bir anda, odadaki tüm ışıklar sönüverdi. Karanlıkta yalnızca aynadan gelen o uğursuz bakışlar parlıyordu. Oğuz, aynanın önünden kaçmaya çalıştı ama bacakları kilitlendi. Garip bir mırıltı yükseldi odada, sanki binlerce fısıltı tek bir ağızdan çıkıyordu. Oğuz'u yere mıh gibi çakan bir soğukluk sardı bedenini. Aynadaki yüz birden hareket etti, ağzı açıldı ve Oğuz'a doğru uzanan uzun, bükülmüş parmaklar ayna camından dışarı çıkmaya başladı. Bir şey onu çekiyordu, sanki ruhunu aynanın derinliklerine hapsediyordu. Kapıya doğru hamle yaptı ama kapı ağırlaştı. Oğuz'un tüm gücünü kaybettiği anda, aynadaki figür tam anlamıyla odanın içine çıkmıştı. Son gördüğü şey, o karanlık gözlerin derinlerinde kaybolan bir umutsuzluktu. Sabah olduğunda, Oğuz'dan eser yoktu. Yalnızca o eski defter, tozlu kitaplığın önünde açık bir şekilde yatıyordu. Eski evin sahipleri, sabahleyin Oğuz'un odada olmadığını fark edince korkuya kapıldılar. Yıllardır hiç kimsenin dokunmadığı defter, ortada açık duruyordu. Bir gece öncesine kadar taptaze bir görünüme sahip defter, şimdi eski ve yıpranmıştı, sanki yıllar geçmiş gibiydi. Evin sahipleri, bir şeylerin ters gittiğini anlamışlardı. Defteri araştırmak için köyün yaşlısına gittiler. Yaşlı adam, defteri görünce yüzü soldu. Bu defterin nesiller boyunca lanetli olduğuna inanılıyordu. Her kim ki bu defteri açar ve duaları okursa, ruhu cennetten mahrum kalır, ayna aleminde hapsolurdu. Yaşlı adam, defterin evin arkasındaki mezarlığa gömülmesini önerdi. Evin sahipleri, gece olunca defteri mezarlığa götürüp gömdüler. Fakat o gece evde tekrar soğuk bir rüzgar esti ve aynalar çatladı. Görünmeyen bir güç, evin içinde dolaşıyor gibiydi. Oğuz'un kayboluşunun üzerinden günler geçti ve evde huzur bir daha sağlanamadı. Cinlerin ruhları hala evde dolaşıyor, aynalar aracılığıyla dünyaya çıkmanın yollarını arıyordu.
Her gece aynı mırıltı evin içinde yankılanıyor, fısıltılar ev sahiplerini tüyler ürpertici bir korkuya sürüklüyordu. Bir süre sonra, ev sahipleri evi terk etmeye karar verdiler. Evi boşalttıklarında, evdeki tüm aynaların kırılmış olduğunu gördüler. Sonunda ev, köyde lanetli ev olarak anılmaya başladı. Kimse bir daha o eve girmeye cesaret edemedi, çünkü herkes, Oğuz'un ve cinlerin hala aynaların içinde hapsolduğuna inanıyordu.